Geçen sezonun facia Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu olan Rafa Silva, Ole Gunnar Solskjaer'le duraklama devrine girmişti. Sergen Yalçın'la tam anlamıyla çöktü. Beşiktaş'ın yeni hocası Portekizli Yıldız'ın süresini her maçta biraz daha düşürüyor. Başakşehir 73 Göztepe 61 Rafa Silva'nın bu sezonun geri kalan maçlarında aldığı SofaScore reytingleri, ST. Patriks, D, 6.4 ST, Patriks 6.9 Eyüpspor 7.8 Lozan, D, 6.3 Lozan 6. 8 Alanyaspor, D, 6.1 Başakşehir 7.2 Göztepe 6.4. Zaten Rafa Silva bu sezon hangi mevkide ne oynadığını da bilmiyor. İkinci forvet 5-1-1 10 numara 3 ila 1 sağ açık 1, tüm bunlar göz önüne alındığında Fotospor'un haberi akıllara geldi. O haberinde Fotospor, BAE'nin Şabab takımının Portekizli teknik direktörü Paulo Sousa'nın, Rafa Silva'yı davet ettiğini yazdı. Eğer bu ilgi devam ediyorsa Rafa Silva her an ayrılabilir. Çünkü BAE transfer dönemi 2 Ekim'de kapanıyor.